Son Peygamber.
Bu konu sosyal psikolojinin, eğitim psikolojisinin, eğitimin günümüzde çok temel problemlerinden birisi ve çok geniş bir konu. Burada ben madem ki Hazreti Peygamber hayatta örnek alınıyor Müslümanlar tarafından, birkaç hususa veya bir iki hususa kısaca temas etmek istiyorum. Bugün insanlar, dindarlar tırnak içinde peygamber gibi olmaya çalışıyorlar. Bu tabir çok önemlidir. Peygamber gibi olmak, peygamber gibi yaşamak, peygamberin hayatını kendi hayatına tatbik etmek. Bir kere insanı iyi tahlil etmek lazım. Hazreti Peygamber'in de insani yönünü çok iyi tahlil etmek lazım. Hazreti Peygamber'in insani yönü, peygamberi yönü, hikmet yönü, muallimlik yönü, irfani yönü, bunları ayrı ayrı tahlil edip ondan sonra kendi hayatımıza tatbik etme imkanı olup olmadığına bakmak lazım. Şunu tamam, biz Hazreti Peygamber'i kendimize örnek alalım. Onun gibi olmaya çalışalım. Ama biz asla onun gibi olamayacağız. Asla. Çünkü onun hangi yönüyle olmak, onun hangi yönü olmak istiyoruz? Onun hangi yönünü kendimize rehber edinmek istiyoruz? O bir peygamber. Peygamberin çok yönü var. Oysa biz sıradan bir müminiz. Bize onun dini yaşama yönü lazım. Dini nasıl yaşamış? Dini nasıl öğrenmiş? Dini nasıl biliyor? Dini hayatına nasıl tatbik etmiş? Bu alanları ayırt etmek lazım birbirinden. Ve günümüzde insanların, Cenab-ı Hak insanları farklı farklı yaratmış. İşte bu farklılığı görmek lazım. Bu farklılığı tespit etmek lazım. Kimisi Hazreti Peygamber'in mesela mücahit yönünü kendisine örnek alabilir. Kimisi muallimlik yönünü esas alabilir. Kimisi onun takva yönünü, zühd yönünü esas alabilir. Bütün yönlerini esas almak zordur. Bunları ayırt etmek lazım. Mesela kimimiz aile eğitiminde çok başarılı olabiliriz. Kimimiz toplumda, ticarette başarılı olabiliriz. Kimimiz toplumun başka bir ihtiyacı yönünde başarılı olabiliriz. Bu yönlerimizi tespit ederek ona göre Hazreti Peygamber'i kendimize örnek almalıyız. Aksi halde ortaya çok farklı portreler çıkacak, çok yanlış e, çok yanlış olaylarla, uygulamalarla karşı karşıya kalacağız. Bu o, uygulamaların, bu şahsiyetlerin yanlış bir şekilde eğitilmiş, yanlış bir şekilde yönlendirilmiş dindarların hayatının yanlış yollara saptığını, hedefin, gayenin, maksadın Hazreti Peygamber'in hayatını, anlayışını tatbik etmek olmasına rağmen sonuçta çok farklı bir noktaya geldiğimizi görebiliriz. Dolayısıyla bu konu, bu soru çok önemli. Yani İmam Hatip mesela, İmam Hatip'e gönderiyoruz çocuklarımızı. Ee, şimdi oraya gidecek çocukların o karaktere, o yapıya uygun olması lazım. Yani bundan şunu demek istiyorum. Öğreticilik vasfı ayrıdır, öğrenme vasfı ayrıdır. Eğer biz çocuğumuzu İmam Hatip'e gönderiyoruz, ilahiyata gönderiyoruz. Oysa çocuğumuzun alnı secdeye değmiyorsa burada bir yanlışlık vardır. Bu yanlışlığı çok iyi tespit etmek lazım. Çocuğun karakterinin, mizacının ve biraz da gönlünün bu işe yatkın olması lazım. Cenab-ı Hak insanları farklı karakterlerde yaratmıştır. Din öğreticiliği başka bir şeydir. Müttaki olmak başka bir şeydir. Dolayısıyla insanların hayatına yön verirken karakterini de dikkate almak lazım. Herkesin Hazreti Peygamber'in hayatından alacağı, alabileceği, uygulayabileceği yönü çok iyi tespit etmek lazım. Aksi halde biz içine kapanık, insanlarla, dış hayatla, maddi hayatla alaka kurmak istemeyen bir insanı tutar, asker yaparsak veya tüccar yaparsak bu çocuk orada başarılı olamaz. Veya ibadete düşkün olmayan, zühde düşkün olmayan, takvaya düşkün olmayan birisini imam yaparsak burada da yanlış sonuçlar elde ederiz diye düşünüyorum. Benim şahsi kanaatim böyle.